Kısa bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de balık avına gideceğiz. Toplandık, malzemelerimizi hazırladık ve gölete gidip tekneyle açılacağız. Bize rastgele. Evet. Gölette dalga var mı? Haber bekleyeceğiz. Bilgi verecekler ve harekete geçeceğiz.
Alican biraz ileri çekil onu.
Evet, Mera'ya geldik arkadaşlar.
Buradan kıyılarız bak dinle beni. Buradan karşıya gideriz.
Bakalım nasipte ne varsa artık.
Karşı kıyıdan gideriz. Açılmıyor ki amına koyayım.
Kepçemizi alıyoruz. İçeri attım abi. Emanetleri aldık.
Gel öyle.
Olduğu yerde kimse dayı. Dur bekle bir dakika.
Şu demir değil mi şuna?
Aha, tak onu.
Tam girmiyor ama.
Tamam tamam tam girmez, fark etmez.
Hı, tamam.
Sen şimdi geç oradan arkaya. Şimdi ayağa girmeyeceğim suya abi, tehlike çık.
Bakayım kenara.
Bırak ben getireceğim onu, bırak.
Atayım bunu kenara. Her zaman aldığımız gibi.
Evet, bir saat geçti şu an. Bir balık yok.
Mesela levreğe bak.
Bir iki defa oltaya vurdu.
Böyle gideriz, böyle gideriz.
Onun haricinde bakacağız bakalım.
Aynen hocam böyle gidersin.
Rapala değişikliği, beyaz rapala taktı. Maalesef halen balık yok. Bir de şu rapalı takacağız.
Çok güzel gibi. Yani.
Evet.
Kafa atmıyor büyük ihtimalle levrek.
Geldi bir tane. Şu an.
Buraya çek.
Ne, ne geliyor tahmini?
Levrek.
Levrek de olabilir, tuna da olabilir. Çok güzel geldi.
Yok yok levrek abi, levrek.
Göstermedi kendini ama.
Haydi bismillah. Uzun bir zaman aradan sonra balık geldi.
Levrek.
Evet, levrek geldi.
Ha maşallah be, ha maşallah be.
Vay maşallah. Vay maşallah.
Tam şurada.
Bayağı büyük bir levrek. Evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Bir turna bir de levrek ile e, bugünkü avı tamamladık. Gerçi şu an belki çıkar. Finalde boylarını göstereceğiz sizlere.
Ya gitsene şunu başa.
Çıkar kanka. Turna. Evet. En az bir kilo üstü levrek.
Tak dayı.
Abone olup like atanlara teşekkürler.
Tamam yürü sen şimdi çık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bahadır.